Galatasaray'dan Bafetimbi Gomis bombası. Forvet arayışlarını sürdüren Galatasaray, eski oyuncusu Bafetimbi Gomis'i abi lider olarak kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Transfer operasyonu için düğmeye basan Sarı Kırmızılılarda deneyimli golcünün hem saha içinde hem de saha dışında takıma büyük katkı sağlayacağı görüşü hakim. Bilindiği gibi Galatasaraylı taraftarlarla iletişimini hiçbir zaman koparmayan Gomis'in menajeri Patrick Mendy, Gomis Galatasaray'la yarım kalan bir hikayesi olduğuna inanıyor. Artık herhangi bir kulüple sözleşmemiz yok. Bafe El Hilal'den ayrıldı ve Galatasaray'a transfer olmayı çok istiyor. Bizim kapımız Galatasaray'a her zaman açık ifadelerini kullandı. Galatasaraylı taraftarları heyecanlandıran açıklamalarda bulunan Mendy, Fransız yıldızın Türkiye'ye dönmeye hazır olduğunu vurguladı. Gomis'in El Hilal'den ayrılması ve boşa çıkması sosyal medyada geniş yankı uyandırırken, Galatasaraylı taraftarlar Twitter'da Back to Galatasaray Bafe hashtag'i başlatarak golcü oyuncuya geri dönmesi için çağrıda bulundular. Temmuz 2017'de Galatasaray'ın Swansea'den 2,5 milyon euro bonservisle kadrosuna kattığı Bafetimbi Gomis, sarı kırmızılı ekipte geçirdiği bir sezonda attığı gollerle taraftarların sevgilisi haline gelmişti. Sarı kırmızılı formayla toplam 42 maça çıkan Fransız golcü, 32 gol ve 6 asiste imza atarak Galatasaray'ımızın 38 golüne doğrudan etki etmişti. Galatasaray Ross Barkley ile anlaşma sağladı. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Yaz transfer sezonunda oluşturulan kadrodan memnun olmayan sarı kırmızılı taraftarları memnun etmek isteyen Galatasaraylı idareciler, ada futbolunun dev ekiplerinden Chelsea'de top koşturan Ross Barkley'e resmi imzayı attırmak üzere. İngiliz basını bu sezon Chelsea formasıyla yeterli forma şansı bulamayan yıldız futbolcunun 6 aylığına Galatasaray'a kiralanması konusunda anlaşmaya varıldığını duyurdu. Orta sahanın merkezinde görev yapan 28 yaşındaki İngiliz futbolcu için sözleşmede satın alma opsiyonu olup olmayacağı belirsiz. Orta saha rotasyonunu yetersiz bulan teknik patron Domenech Torrent'in Ross Barkley transferiyle takıma seviye atlatmayı planladığı da gelen bilgiler arasında. Sky Sports'un haberine göre 28 yaşındaki orta saha Ross Barkley, Galatasaray'ın kış transfer dönemindeki en kritik takviyelerinden biri olacak. Sarı Kırmızılılar Barkley transferiyle UEFA Avrupa Ligi'nde oynanacak son 16 turunda da fark yaratmak istiyor. Güncel piyasa değeri 13 milyon euro olan Ross Barkley 33 maçta da İngiltere milli formasını terletip 6 gole imza attı.
Galatasaray'ın Mısırlı golcüsü Mustafa Muhammed için dev talip. Galatasaray'ın Mısırlı golcüsü Mustafa Muhammed'e dev talip. Fransız kulüpleri bonservisi sarı kırmızılılarda bulunan Mustafa'nın peşinden koşmaya devam ediyor. Son olarak Fransız devi Olympique Lyon forvet hedeflerinden biri olarak Galatasaray'dan Mustafa Muhammed'i belirledi. RMC Sport'ta yer alan habere göre Serdar Azmun transferinde zorluk yaşayan Lyon, forvet için ikinci sıraya Mısırlı yıldızı yazdı. Haberde ayrıca Mustafa Muhammed'in peşinde sadece Lyon'un olmadığı, Hertha Berlin, Sevilla ve Lille gibi kulüplerinde 24 yaşındaki futbolcuya ilgisinin olduğu belirtildi. Mustafa Muhammed'in bonservisini satın alma opsiyonunu kullanarak alan Galatasaray'ın ise oyuncunun bonservis bedelini 10 milyon euro olarak belirlediği öğrenildi. Bilindiği gibi golcü futbolcunun bir başka Fransız ekibi Bordeaux'a transferi son anda suya düşmüştü. Mısır basınından gelen haberlerde Mustafa Muhammed'in Fransa'nın yolunu tutacağını gösteriyor. Detaylarda 4 milyon dolar ödenerek alınan Muhammed'in Premier Lig ve Fransa Ligi'nden iki talibinin daha olduğu ve bu takımların Mısırlı golcü için 8 milyon euroyu gözden çıkardığı belirtildi. Bu sezon Galatasaray'da 29 maça çıkan Mısırlı forvet rakip fileleri 6 kez sarstı. Galatasaray Mustafa Muhammed'i geçen sezonun devre arasında 1,5 sezonluğuna kiralamış. Geçtiğimiz haftalarda da opsiyonunu kullanarak 4 milyon dolara bonservisini satın almıştı. Galatasaray'dan Muhammed Elneny bombası. Galatasaray'da takıma Domenech Torrent'in gelmesinden sonra transfer politikası tamamen değişti. Fatih Terim'in transfer listesinin ilk sırasında yer alan Gedson Fernandes geri plana atıldı. Rotayı İngiltere'ye çeviren Galatasaray'ın hedefinde ise Arsenal'de forma şansı bulmakta zorlanan Muhammed Elneny bulunuyor. Mısırlı orta saha oyuncusu gelen teklife sıcak bakıyor. Cimbom Arsenal'le görüşmelere devam ediyor. 29 yaşındaki oyuncunun Arsenal'le olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Yüksek maliyetinden dolayı İngiliz ekibi de Elneny ile yolları ayırmaya sıcak bakıyor. Başarılı oyuncunun transfer market verilerine göre Galatasaray'a transfer olma ihtimali %100 olarak görünüyor. Mısırlı oyuncunun piyasa değeri ise 9 milyon euro. Elneny bu sezon 10 maçta bir asist yaparak Arsenal'e katkı sağladı. Unutmadan hatırlatalım. Aytaç Kara da Galatasaray'a transfer olmadan hemen önce Transfer Market verileri Aytaç'ın Galatasaray'a %100 transfer olacağını belirtmişti. Bakalım bu transfer de gerçekleşecek mi? Inter'den Galatasaray'ın yıldızı için çılgın teklif.
Galatasaray'a sezon başında transfer olan Rumen maestro Alexandru Cicaldau için astronomik bir teklif geldi. Aracılar vasıtasıyla nabız yoklayan kulübün İtalyan devi Inter, transfer teklifinin ise 25 milyon euro olduğu öğrenildi. Galatasaray'a geldiği günden bu yana hem Avrupa'da hem de Süper Lig'de sarı kırmızılı taraftarları adeta mest eden Yıldız 8 numara için birçok kulüp sıraya girse de ilk ciddi teklif Inter'den geldi. Chica'yı 2 yıldır gözlemleyen mavi siyahlı gözlemciler bu sezon patlama yapan Rumen Yıldız'ın bir an önce transfer edilmesi gerektiği raporunu Inter'in hocası Inzaghi'ye iletti. İtalyan basını 6,5 milyon euro ödenerek alınan 24 yaşındaki orta sahanın devre arasında 25 milyon euroya Inter'e imza atacağını iddia etti. Habere göre Inter uzun süredir takip ettiği Cicaldau'yu ikna etti ve transfere noktayı koydu. Ocak ayında Milano'ya gitmesi beklenen Chica'nın İtalyan devinde yılda 3 milyon euro kazanacağı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri 9 milyon euro olan Cicaldau'nun Galatasaray'la olan sözleşmesi 2026 yılının sonuna kadar devam ediyor.